Ses, ses, ses 1, 2, 3, ses.
Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz haftaya bugün sandıkların başına gideceğiz ve oy kullanacağız. Türkiye için çok önemli bir gün. Buradaki küçük çocuklarımız için, onların gelecekleri için çok önemli bir gün. Oy verirken sadece bir oy pusulasını sandığa atmakla kalmayacağız. Türkiye için yeni bir dönemin açılışı olacak. Türkiye uzun süreden beri bir partinin iktidarında. Ama bu seçimlerde gördüğünüz Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu mükemmel bir programla, mükemmel bir kadroyla halkımızın önüne çıktı. İnşallah bu seçimde çok şey değişecek. Ve bunu değiştirecek olan insanlardan biri CHP'nin birinci sıra adayı Haluk Pekşen Bey aramızda. Kendisine hoş geldiniz diyorum.
Haluk Pekşen Bey her ne kadar Yomralı olsa da, Trabzonlu olsa da, Trabzon'un milletvekili olacak olsa da o aynı zamanda bütün Bayburtluların da milletvekili olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Kendisine seçimde başarılar diliyorum ve mikrofonu ona veriyorum.
Evet, ben kendi ailemi burada gördüm. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Afiyet olsun, iyi kahvaltılar diliyorum. Keyifli bir pazar gününüz olsun. Bunu söylerken de bir tesadüf eseri söylemedim cümleyi. Sesime kusura bakmayın, tabii çok yerde konuşuyorum. Onun için ses sistemimiz biraz bozuldu. Ama yine size anlaşılabilir bir dille bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bizim Bavuk Dağı'nda indiğimizde orada aldığımız nefes, oradan Göllere doğru yürüdüğümüzde, İskilas'ta gezdiğimizde o çiçeklerin arasındaki hayat belki de ilk çıkış noktamızdı. Ben sevgili arkadaşlar, Aydıntepe'de çocukluk yıllarımın en güzelini Aydıntepe'de geçirdim. Yani sizler gibi ben de aslında bir Bayburtluyum. Ama işin esası şöyle, bu Bayburt konusunu bir açalım derseniz, benim her yerde üzerine basa basa söylediğim bir şey vardı. Trabzon, Artvin, Bayburt, Gümüşhane. Bu beşi aslında tek bir il gibidir. Bu beşinde yaşayan insanların ritmi, yaşam biçimi, duyguları, davranışları, hayata bakış açıları, sevgileri, sempatizanları olağanüstü benzerdir. Aslında biz beşimiz tek bir il gibiyiz. Doğrusu da budur zaten. Hepimiz iç içeyiz. İşte ben çocukluğumu anlattım bakın. Bizim Aydıntepe'de, Tornova'da büyüdüm ben. Orada çocukluk yıllarım orada geçti. Hala Aydıntepe'ye gittiğimde ve bizi her sene bir şey çeker oraya. Ben köyüme belki o kadar gitmedim. Aydıntepe'ye gittiğimde oraya, kendimi oraya ait hissederim. Bu beş ili birbirinden ayıramayacağımızı düşündüğüm için de hayatımın her alanında yaptığım her şeyde bu beş ille birlikte hareket etmektir temel felsefem. Şimdi bakın, siyaset yapacağız. İşte ben muhtemeldir milletvekili olacağım. Başka arkadaşlar da milletvekili olacaklar. Biz milletvekili olurken de sizlere bir şey söyleyeceğiz. Ben Trabzon'a geldiğimde şunu söyledim. Dedim ki ben aslında 1996 yılında Trabzon'a, Bayburt'a, Gümüşhane'ye, Rize'ye, Artvin'e, Samsun'a çok önemli bir şey söyledim. Samsun'a bağlayan İpek Yolu Demiryolu projesini yapmıştım. Ta 1996'da. Şu anda o yapılıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, 2017 yılında o proje açılacak. O proje açıldığında ne olacak biliyor musunuz? Bayburt, Bugünkü nüfusunu belki 20'ye katlayacak. Gümüşhane bugünkü nüfusunu belki 20'ye katlayacak. Trabzon belki öyle olacak. Niçin? Bakın şimdi, Azerbaycan dünyanın en büyük petrokimya üreten ülkesi. Ama dünyanın hiçbir yerinde Azerbaycan'ın üretmiş olduğu bu ürünler yok. Niye? Çünkü rekabet edebilecek bir ulaşım olanağı yok. Azerbaycan'dan bir mamule yükleseniz kamyona 4000 dolar para ödeyeceksiniz. Bu büyük bir nakliye. Ama Azerbaycan'dan, Bakü'den kalkacak bir trene yüklerseniz bunu, o kamyona yüklenecek nakliye bedeli bu defa 600 dolara iniyor. Yani 600 dolara buraya bir ürünü indireceksiniz.